Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Bugün Albea'nın O B D girişini göstereceğim size. Şu direksiyonun bakıyorsunuz yanında sigorta kutusunun olduğu yer var. Bu sigorta kutusunun olduğu yerde iki tane vida tutar burada görüyorsunuz içten. Bakın şöyle bu vidaları söküyoruz önce. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi bir yandan çekim yapıyorum, bir yandan şey yaptığım için. Evet arkadaşlar, böyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi burası sigortası girişi arkadaşlar. Bakın şimdi aşağı doğru geliyorum. Bak sigortaların altında O B D girişi var. Gördüğünüz gibi bakın şurada. O B D bağlantısını buradan yapıyoruz arkadaşlar. Arıza silme işlemlerini buradan yapıyoruz. Buna göre e, Albea, Linea gibi araçların O B D girişleri e, genelde buradadır. Yani e, gördüğünüz gibi sigorta girişinin hemen altındadır O B D girişi. Arıza tespit cihazları buradan bağlanır arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için. Abone olursanız videoların devamı gelecektir.